Merhaba arkadaşlar.
Selamlar.
Şimdi biz Emir'e bir hediye aldık. Değil mi oğlum?
Eminiziyim.
Heh. Şimdi biz bu Emir'e hediyeyi niye aldık oğlum sana bu hediyeyi?
Eminiziyim. Hediye bilmiyorum.
Hayır, niye aldık biz bu hediyeyi? Heh. Evet, diş hediyesi. Arkadaşlar şimdi Emir 5 yaşına girdi.
Ya bu!
5 yaşında olduğu için bir tane dişi çıktı. Ön dişlerinden bir tanesi.
Bu arada onu babam çıkardı. Ben dışarı Ben böyle böyle yaptım, orada o çıktı.
Evet, beraber uğraştık, çektik oğlumla.
Sadece derisi tutuyormuş.
Evet, şimdi biz de oğluma bir tane diş hediyesi aldık. Güzel bir hediye. Şimdi yalnız biz hediyeyi sakladık. Emir'e söylemedik yerini de. Emir şimdi arayacak evin içerisinde ve bulacak o hediyesini. Değil mi oğlum? Şimdi süreni başlatıyorum. 1, 2, 3. Başla.
<laughs> Kaç koy boy.
Önce odamdan başla. Önce odamdan başla.
Odam da daha çok.
Soğuk, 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 soğuksun, soğuksun, soğuksun. Daha da soğuksun. Daha da soğuksun.
Bence burayı boş ver. Kapının arkasında oluyor.
Ben de bakayım sana. Sen geç, önden geç. Ben sana arkadan böyle çekeyim. Evet, hadi ara. Ben ne soğuk diyorum ne sıcak diyorum artık. Sen kendin ara bul. Anlaştık mı?
Bye.
Evet, burası Emir'in odası.
<laughs>
Bir tane eski küçüklüğünden kalma bir beşiğimiz var. Artık onu biz yüklük olarak kullanıyoruz burada.
Bu artık bizim, bu da bizim artık tırımız olsun.
O da Emir'in akülü arabası. Yani bu da Emir'in çadırı. Oyun çadırı arkadaşlar.
Ama burada iki tane eşek var.
Yani gördüğünüz üzere Emir'in odası böyle. Burada bir sürü oyuncağı var. Bir sürü dolu dolu. Ya zaten sadece buradakiler bunlar. Bu odasında kalanlar. İşte yani böyle bir odası var.
Gel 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 gel.
Şimdi böyle Emir'in peşine doğru gidiyorum. Bakalım nerede bulacak Emir, odasında mı? Başka bir yerde mi? Evet.
Bence burada ya.
Nerede Emir? Buldun mu?
Yok, bulamadım hala.
Allah Allah. Bir arasan, bir sağına soluna iyice bir bak. Sağına soluna iyice bak. Belki biraz sıcak olabilirsin şu anda.
Nasıl?
Biraz sıcak olabilirsin yani.
Nasıl? Ya gelmedi.
Soğuk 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 sıcak.
Dolaba falan koymadı değil mi?
Dolaba girer mi lan? Bozulur. <laughs>
Dur.
Heh, durdum.
Sanki ben bir şey hissediyorum.
Ne hissediyorsun?
Burada, ama sen sıcak soğuk demiyorsun ki böyle.
Sıcak şu anda, sıcak biraz. Biraz sıcak ama fazla sıcak değil.
Şimdilik.
Birazcık daha sıcak.
<laughs> Tepeye falan koymadı.
Yok. Senin ulaşabileceğin yerlerde. Yani senin boyunun yetebileceği bir yere koyduk.
<laughs>
Arayıp bulman gerekiyor sadece.
Burada mı? Hayır. Dışarı falan atmadı değil mi?
Hayır canım, niye atalım onu?
Dışarıda annem kumandayla sürmüyordur onu.
Yok yok. Devam edelim.
Ben arkadaşlar ben hediye bilmiyorum.
Devam edelim. Bilmiyorsun çünkü bulamıyorsun. Bir de bu salona bakalım istersen. Salona bakalım istersen. Salona, salona. Oraya değil, salona.
Neden var da?
Orada bir şey yok. Hayır, orada bir şey yok. Salonda bakalım.
Bir seçim yapalım. Birinci ve ikinci arasında aynı puan olmadığı takdirde kazanan 25.000 lirayı sizin oyun.
Ya ben arkamdan yok.
Baksana sağa sola, hep koltukların üzerinde geziyorsun ya. Yani en büyük özelliğimiz koltukların üzerinde gezmek.
Burada mı?
Orada mı? Evet, burada da Emir'in mini bir galerisi var. Oyuncak çeşit.
Buraya bir de burada da Ford Ranger'ımız var.
Bir odanda ara istersen. Bir odana bak istersen.
Yok yok yok.
Sıcak, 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 sıcak. Çok sıcak. Aşırı sıcak. Dağıtmadan, dağıtmadan, dağıtmadan.
Nerede ya?
Oralarda değil. Daha sıcaksın. Biraz soğudun, soğudun. Sıcaklaşmaya başladın. Sıcaklaştın, daha da sıcaklaştın. Daha sıcaksın. Şu an çok aşırı sıcaksın. Sağına soluna dikkatli bakman gerekiyor. Dikkatli bakman gerekiyor sağına soluna. Sağına soluna dikkatli bakman gerekiyor.
Nerede?
Aşırı sıcaksın. Yanıyorsun, kaynıyorsun şu anda.
Burada yok.
<laughs> Arkadaşlar buldu Emir hediyesini.
Burada daha demin. Ama annem orada parmağıyla gösterdi, böyle oldu.
Hayır, sen bir çıkar bakalım. Neymiş ne değilmiş. Buldun madem. Çıkar bakalım hadi.
Ay, bu sarıdan ben sarıdan arkadaş ben şu sarıdan şu siyahtan ne anladım gibi.
Hadi hadi çıkar çıkar da bir görelim hadi.
Ne var aklımda biliyor musun? Sanki bir drone gibi.
Bir dene bakalım. Bir belki bir şeydir ya. Belki bir şeydir.
En sevdim hediye.
Ne lan o?
Drone.
Ana, kim almıştır onu sana?
Tabii sen evde kim var sen aldın tabii ki de evde kim var?
Atma, atma. Atma, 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 atma.
Hadi bunu hemen açalım.
Annesi bize bir yardım eder misin?
Yardım, yardım önemli. Hadi açalım. Kutu açılımına geçtik.
Evet arkadaşlar, bir tane kameralı drone almışız oğluma.
Oh kameram kumandadan görebilirim.
Ay ben aç ya, annesi açsın, annesi açsın oğlumun, annesi açsın.
Parçalı.
Tamam, sen tut, sen tut, sen tut oğlum, biz beraber açalım. Sen git bir tane bıçak.
Bıçak.
Ay çocuklar alamaz bıçağı. Çocuklar bıçak alamaz, gel buraya. Ben gelip getireceğim. Siz burada annenle bekleyin.